Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaçak Oyuncu ve bugün sizinle şu an oynadığım, size iki bölümlük çektiğim Terraria'nın indirme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle size linkte vereceğim şu, şu siteye gireceksiniz. Sonra burada bizim Terraria bir nokta üç nokta üçü indireceksiniz arkadaşlar. Buraya tıklayıp şurada gözükecektir. Ondan sonra siz buradan çıkın, sonra yeni bir sekme açın. Biz şöyle açalım. Hı. Bunu açıp da buradan, hatta onu açmamıza gerek yok. Pardon, yanlış yaptım. Şuradan bir indirilenlere girin. Açıldıktan sonra biraz bekleyelim. Nerede? Terraria'nın dosyası. Evet, şuna tıklayın. bir nokta üç nokta bir gelir. Orada bir nokta üç nokta üç yazıyor. Buraya böyle yazdığınızda dosyanızı indirir arkadaşlar. Ondan sonra buradan çıkacaksınız. Artık burayla bir alakanız yok sizin. Şimdi buraya gelip ben şimdi size göstermek amaçlı. Ona dediğinizde o zaten gösterecek. Şöyle Ria Terraria yazıyoruz. Şimdi ben yazıyorum da size yazmanıza gerek yok. Birazdan çıkacak. Şimdilik biraz yavaş arıyor. Ondan kusuruma kalmayın arkadaşlar. İsterseniz ben burada bir durduracağım. Evet arkadaşlar, döndüm. Bilgisayar daha da hızlandı. Yazdığımızda şu çıkacak arkadaşlar. Buna tıklayacaksınız. Sonra buradan İngilizce olanı seçeceksiniz. Ben seçmeyeceğim çünkü bende zaten var. Ondan sonra zaten oyununuz inmiştir arkadaşlar. Herkese herkese benden görüşürüz ve bay bay. Bu arada sizin de beğen, beğendiğinizi hissediyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.